Sık duyduğum bir soru var, hatta bir konu var diyeyim ben size. E, ameliyat olmak istiyorum, yıllardır düşünüyorum ama eşimi ikna edemiyorum. Hatta bazı hastalarım da şöyle diyorlar, ben yıllardır istekliyim ama eşimi sonunda ikna ettim ve sizin yanınıza geldim diyorlar. Şimdi obezite ameliyatı olmak istiyorsunuz ama eşinizi ikna edemiyorsunuz ya da bir sevdiğinizi, sizi seven birini, aslında kilit kelime bu, sizi seven birini ikna edemiyorsunuz. Bu konuda ne yapabilirsiniz? Bu konuda yapabileceğiniz en önemli şey ona doğruları tüm netliğiyle, tüm gerçekliğiyle üzerinde oynamadan anlatmak aslında. Ben diyorum ki bu durumdaki hastalara, bakın diyorum, yani eşinizi buraya getirebilirsiniz. Doğruları ona anlattığımızda zaten bunun ne kadar faydalı bir şey olduğunu, sizin hayatınızda neleri neleri değiştireceğini kendisi de anlayacak diyorum ve dediğim gibi de oluyor. Burada e, bir ikna süreci gibi bir çabamız aslında yok. Benim normal koşullarda buraya gelen hastalarımı da ikna etmek gibi bir çabam, e, gayem hiçbir zaman olmuyor. Ben sadece doğruları tüm netliğiyle ortaya koymaya çalışıyorum. Şimdi doğruları biraz ortaya koyalım. Yani belki de e, bu videoyu e, sizin ameliyat olmanıza sadece ve sadece sizi sevdiği için karşı çıkan yakınlarınıza da izletebilirsiniz. E, burada ben onları çok iyi anlıyorum aslında. Yani ameliyat sözü birazcık soğuk. Ameliyat olunca işin içinde insanların aklına hep olası problemler geliyor ve ondan dolayı da sizi uzak tutmaya çalışıyorlar. Aslında kötü niyetlerinden bunu yapmıyorlar ama sizi sevdikleri için yapıyorlar. Ama şunu bilmiyorlar ki aslında sizi sevmek, sizin daha iyi olduğunuzu istemek ve doğru yapılan, doğru ilerleyen ameliyatlar sizi daha iyi noktaya getiriyor. İşte o sizi seven ve ameliyat olmanıza karşı koyan insanlar süreci yaşadıklarında e, ve sizin eskisinden çok daha iyi olduğunuzu, çok daha mutlu olduğunuzu gördüklerinde bu sefer diğer yakınlarına, diğer sevdiklerine sen ameliyat olma demek yerine hadi gel bak böyle bir şey var, çok güzel oluyor, insanlar çok değişiyor, sen de ameliyat olmalısın deme eğilimine giriyorlar. Bunu yıllardır defalarca gördüm, hala da görüyorum.
Burada doğruları ortaya koymak lazım. Peki bu doğrular nedir? Yani bu ameliyatlar neden yapılmalıdır veya yapılmalı mıdır bu ameliyatlar? Bunları güzelce bir anlamak gerekiyor. Şimdi bizim ameliyat ettiğimiz kişiler ya fazla kiloları olan ya da işte fazla kilolar dışında, yani çok öyle abartılı kilosu olmasa da belli bir kilosu olan ve diyabet hastalığından, tansiyondan, kolesterolden, uyku apnesinden muzdarip olan insanlar. Bu insanların hiç ameliyat olmadıkları takdirde normal hayat düzenlerine baktığımızda ne göreceğiz? Burada ameliyat yaptığımızda olası problem olarak ne göreceğiz? Bu ikisini tartarak kararımızı vermemiz gerekiyor. Şimdi evet, kilolu bir insanın hayatına bakalım. Hiç e, dokunulmadığı takdirde kilolu bir insan ne yaşıyor acaba? Her zaman söylüyorum, yani çok çarpıcı olduğu için söylüyorum. Çünkü kilolu bir insan yaklaşık on üç sene kadar daha az yaşıyor. Bu baya baya çarpıcı bir şey. Peki bu neden oluyor? Çünkü kilolu olmanın vücutta süregelen bir inflamasyon, yani bunu nasıl tarifleyebiliriz? İçeride bir iç savaş gibi düşünün. Süregelen bir iç savaş halinde olduğunu biliyoruz. İşte bu iç savaş o kişinin diyabet olma olasılığını arttırıyor. E, tansiyon vesaire diğer kronik hastalıklar olma olasılığını arttırıyor. Hatta ki kanser olma olasılığını bile arttırıyor. Yani aslında e, kilolu olmak sadece böyle aynada gördüğümüz hoşumuza gitmeyen bir şey olmanın çok ötesine geçiyor. Bir hastalık pozisyonuna giriyor ve nasıl işte bir hastalık sadece hedef organı dışında da başka organlarda zaman içinde hasarlar oluşturursa bu da o şekilde hasarlar oluşturuyor. Ee, peki bunu en çok yaptığı şeyler nedir derseniz, kilolu bir insan yüzde kırk olasılıkla daha fazla diyabet oluyor. Kilolu bir insan yüzde yetmiş seksen olasılıkla daha fazla kalp hastalıklarından ölüm riski taşıyor. Çünkü kilolu insanda tansiyon, kolesterol gibi hastalıkların ihtimali artıyor. Bunlar sağlıkla ilgili çok çarpıcı gerçekler. Yani sizi seven insanlar sizin sağlığınızın güzel olmasını istiyorlar zaten. Onların korkusu sadece ameliyatta bir sorun çıkar mı? Şimdi burada ikinci boyutuna geçmemiz lazım. Yani ameliyat size neler neler yapabilir, neler sağlayabilir ama bir yandan da tartının öbür ucuna ameliyat sizden neler alabilir? Yani size nasıl bir zarar verebilir, verebilir mi? Onu koymamız lazım. Bu ikisini tarttığımızda mantıklı geliyorsa o zaman mantıklı gelen tarafa ilerlemek gerekiyor. Çünkü hayat baştan sona bir fayda zarar hesabından oluşuyor.
Şimdi evet, ameliyatın sağlıkla ilgili yönlerini tartının bir kenarına koyduk. Gerçekten yani sağlıkla ilgili çok her şeyi değiştiriyor. Ee, insanların uyku kalitesini değiştiriyor. Ameliyat olup kilo veren insanların e, o gözündeki mutluluğu bir kere görseniz zaten o zaman e, karşı koymayı bir anda bırakasınız geliyor. O da ayrı ama şimdi ameliyatın değiştirdiği başka bir şey daha var. Ki e, bunu böyle yüzdelerle falan ölçmemiz, tartmamız çok da mümkün değil. Ameliyat sizin mutluluk düzeyinizi, sizin e, kendinize güven düzeyinizi, hayata yeniden bakışınızı, hayatın içinde ben de varım deyişinizi değiştiriyor. İşte bu tartılabilir bir şey değil ve bu e, belki tüm saydığımız şeylerin ötesinde mucizevi bir şey. E, çünkü sağlıkla ilgili faydaları hepimiz biliyoruz. Yani mesela sigara içmek sağlığa zararlıdır deniyor ama yine de sigara Amerika'da ölümlerin ikinci sırasında, engellenebilir ölümlerin. İşte birçok şey biliyoruz ya, bu sağlığa zararlıdır ama yapıyoruz. Fast food yenmez, kötüdür, yapıyoruz. Ondan uzak dur, yapıyoruz. Ee, sağlığa zararlı olan şeyleri bile bile yapıyoruz zaten. Birçok insan bu konuda e, ben buna karar verdim diyebiliyor rahatlıkla. Ama işin bir de şöyle bir boyutu var ki e, kilolu olmak psikolojimizi alt üst ediyor. E, yani kendi sağlığına zarar veren bir insan bile bunu psikolojik rahatlamasıyla açıklayabiliyor. Mesela diyor ki işte ben bazı hastalarıma diyorum e, sigarayı bıraksak hocam yani işte benim ya bunu ihtiyacım var falan diyor. Yani şöyle düşünün, sağlığa bariz bir şekilde rahatsızlık veren bir şeyi psikolojiyle bile açıklayabiliyoruz. Yani biz insanoğlu olarak e, psikolojiyi genelde sağlığımızın üzerinde tutuyoruz. Ve bu ameliyatla da inanılmaz bir psikolojik değişim yakalayabiliyoruz. Bambaşka bir insan olma şansı elde edebiliyoruz. Yani evet, şeyi koyun kenara, sağlık faydalarını e, tartının bir kefesine koyun ama onun üzerine psikolojik faydaları koyduğunuzda o tartı aşağıya vuracak, kırılacak gibi olacak. E, çok ciddi bir e, yük elde edeceksiniz faydalar kısmında. Peki gelelim zararlar kısmı nedir? Ameliyat yüzde yüz masum mu? Hayır, hiçbir ameliyat yüzde yüz e, sorunsuz olacak diye bir şey yok. Ne yazık ki işimizin doğasında bu yok. Ha ama günümüz koşullarında deneyimli bir cerrah elinde bu ameliyat baya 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 masum bir ameliyat. Hele ki diğer tarafa sağlık problemlerini ve her gün yaşadığınız psikolojik sıkıntıyı koyduğunuzda ameliyat çok ciddi şekilde masum kalıyor.
İşte bunların hepsini e, bir kefede toplayıp tartmak lazım. Yani evet, ameliyat hayatımda sağlığımla ilgili müthiş değişimler yaptığı gibi esasen psikolojimde çok farklı bir boyuta taşıyabiliyor beni. İşte o yüzden biz yani insanları burada kilo vermiş ve yeni bir hayata başlamış gördüğümüzde çok ciddi şekilde gözlerinde parıltı sezinleyebiliyoruz. Çünkü burada sadece kilo verme etkisi olmuyor. Bunun içerisinde bambaşka bir hayat, önceden girilemeyen bir aktif yaşamın içerisine artık ben varım diye var olarak girebiliyor olmak ve bunun tadını, hazzını yaşayabiliyor olmak gibi birçok faktör giriyor. Diğer tarafta ameliyatla ilişkili riskler çok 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 az olmakla beraber var. İşte bu riskler ama bir apandisit ameliyatında da, safra kesesi ameliyatında da var ama o ameliyatlar sizi böyle farklı bir değişime götüremiyor, bunu sağlayamıyor. Yani evet, tarttığınız vakit ameliyatın sosyal, psikolojik e, ve sağlık üzerine etkilerini bir kefeye koyduğunuzda ameliyat olmak onun yanında çok basit kalıyor. Ve ameliyat olan kişinin elde edeceği faydalar da ameliyat olarak başına gelebilecek problemler yanında çok çok büyük kalıyor. O yüzden işte tüm dünya bu ameliyatları öneriyor ve sizin de sizi sevdiği için ameliyata karşı koyan yakınlarınıza söylemeniz gereken şey aslında ameliyatın e, şöylesi böylesi değil. Yani bu tartı hesabını yapmanız gerekiyor. Onlar sizi sevdikleri için ameliyatınıza karşı koyuyorlar ama sevdiği insanın sonuçta faydasının daha yüksek olacağını, çok çok yüksek olacağını bildiği zaman o insanlar da geliyorlar sizin yanınızda size destek olarak ameliyat olmanızı izliyorlar ve hatta sonuçları gördüklerinde o size karşı duran insanların birçok yakını da ben ameliyat ediyorum. Yani evet, kimseyi ikna etmemiz gerekmiyor ama insanlara doğruları net bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Çünkü doğrular çok ikna edici zaten. Kendinize çok iyi bakın. Videolara devam ediyoruz. Siz de kanala abone olup bildirimi açarsanız bu videoları anında göreceksiniz. Görüşmek üzere.